Arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar, maalesef sadece iki yavrumuz çıktı. Biraz endişem var zaten. Yani bu kadar çıkacağında. Yumurtada korkuyordum. Arkadaşlar, yavru yemi. Diğeri de haşlanmış tavuk eti ve ekmek var. Onu verdim. Diğer genç yavrularımız da bu şekil. Aynı şekilde ayrı yemliyorum. Artık hayırlısıyla her şey kara inciye bağlı arkadaşlar. İnşallah güzel yavru çıkarır. Ey maşallah. Şunun işine bakın arkadaşlar. <laughs> Canım benim. Maşallah. Bu da komşunun horozu. <laughs> Şekerli su verdim arkadaşlar. Çünkü ilk çıktığında şekerli su arkadaşlar yavruların boğazını temizlemeye yardım ediyor. Bunu tavsiye edebilirim. İnşallah arkadaşlar sağlıklı bir şekilde büyürler. Kara incimiz de yatıyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.